Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zıp zıp hareketleri yapacağız. Lütfen abone olun arkadaşlar. Sizlere yapacağım. Eğer yorum yapan beş kişiye beş kişiye bedava benim videomu çekmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl zıp zıp zıplıyorum ve bugün sizlerle birlikte size piyano çalacağım. Yok, piyanoyu sonra çalacağım arkadaşlar. Piyano çalmamı istiyorsanız lütfen abone olup bir like atın. İstemiyor, istemiyorsanız aboneden çıkın ve like atmadan çıkın lütfen. Şimdi arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zıp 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 zıplayacağız. Şimdi ta, tam beş yüz, şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, dokuz, otuz, otuz bir. Bir tur atacağım. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmıştan altmış tur. Yani bitti yarış. Kazanan benim. Şimdi Şimdi bir daha yapıyoruz. Devam. Bir tur daha atıyoruz. altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış yedi, altmış dokuz, kırk, yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen yedi, seksen altı, seksen doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan altı, doksan üç, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Tam yüz tur attım. Arkadaşlar. Tam yüz tur attım. Şimdi birazcık yoruldum. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz tura. yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz dokuz, yüz on dokuz, yüz yirmi. Tam iki saat dönmüş olduk. Devam ediyorum. yüz yirmi beş, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz iki, otuz bir, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz yedi, otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk. Tam yüz kırk tane tur attım. Arkadaşlar. Şimdilik YouTube kanalımdaki videomu sona eriyorum. Başka bir YouTube, başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi de çok seviyorum.